Herkese merhabalar. mir dörtte efsane bir video ile daha sizlerleyiz. Hani bu mir dört ile alakalı görüp görebileceğiniz en iyi videolardan bir tanesi bence. Siz de bu kanaate varacaksınız diye umut ediyorum. Çünkü çığır açacak bir şey. Bildiğin cilalı taş devri. Taş devrinden cilalı taş devrine geçtik. İsmail'le birlikte çekiyoruz bu videoyu. İsmail yine bizimle. İsmail ne yapıyorsun?
Merhabalar. İyiyim abi, sen nasılsın?
Merhaba canım. Vallahi süper. Ben dünden sonra bu içeriği gördükten, öğrendikten sonra iki kat daha heveslendim. Çünkü her şeyi kolaylaştırıyor abi. Bildiğin evde robot süpürge varmış gibi düşün. Sen süpürmüyorsun. <laughs> O kadar kolaylaştırıyor.
Nedir abi olay?
Dün e, Twitch'te yayındaydık. Şey, Epic Item hesaplaması yapıyorduk. İşte kaç tane malzeme gider, ne kadar taksi gider. O diyor üç milyon, biri diyor iki buçuk milyon. Yok diyor öyle olmaz, böyle olur. Yok şu kadar şu gider. Bir tane arkadaş, Recep'ti galiba. Atladı. Yayını izliyormuş. Adam dedi niye uğraşıyorsunuz? Bak böyle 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 bir program var. Bir site var. Buradan faydalanın. Girdik, yayında inceledik. Resmen böyle ateşi görmüş ilk insan gibi tepki verdim ben. <laughs> İnceledikten sonra. Ve bunu herkesin öğrenmesini istiyorum. Bilmeyen o kadar çok insan var ki benim gibi yeni başlayanlar. Bu arada bu ezik karakter kimin diyorsanız benim değil, Burak'ın karakteri. Başka bir sunucudan bizim sunucuya transfer oldu. Ben burada oynuyorum diye. Çöktüm karakterini, görevleri görevleri yapıyorum, kendi görevlerimi. Arada ona da iki üç X P kasıyorum, yeter. Bu arada linkini de aşağıda paylaşacağım. Kesinlikle ve kesinlikle incelemeyi unutmayın. Anlatacağımız şimdi şeyi ve Discord linkini, Twitch linkimizi bırakacağız. Efsane muhabbet dönüyor Twitch'te. Herkesi bekliyoruz. Ve video sonunda eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Bir güzel yorumunuzu da esirgemeyin. Cansınız. Devam edelim. Şimdi abi bu dediğimiz olay şu. Şöyle bir site yapmış bir arkadaş. Bir hayırsever. Bu sitenin adı Dumpio. Ne halta yarıyor bu Dumpio? Sırasıyla anlatacağım. Tabii en önemli şeyler haricinde pek detaya girmeyeceğim. Oraları siz girip incelersiniz. İşinize yarayacağından yüzde yüz eminim. Birincisi Conquest. İsmail, senin Tower of Conquest'in kaç seviye?
Evet abi. on iki abi.
Oha hayvan. Ne ara on iki yaptın lan?
Ben yaparım abi.
Ciddi misin? on iki mi harbiden?
on ikiye şu an gidiyor abi.
Gidiyor derken on iki oldu mu? Gidiyor. Bas.
Yani süresi var. Craft süresi var şu anda.
He, o on iki. Oo, vay anasını satayım, iyiymiş lan. Neyse. Ee, on üç olacağında ne istediğini biliyor musun?
Hayır abi.
Bak şimdi Conquest'e giriyorsun buradan.
Hani
Stake on üçe bastığın zaman sana diyor ki kardeş diyor seksen beş level olacağım diyor başta. Gitmiş yetmez diyor. Sonra niye yandan gidiyorsun? Niye benim motivasyonumu bozuyorsun? Heaven ve Peak Lower level, level mission'ların on iki tanesini tamamlayacağım diyor. Yoksa diyor olmaz. Ve on yedi gün bekleme süresi varmış İsmail.
yok, o zaman ben on bir yapıyorum abi, on iki değil. Ben bu kadar beklemedim.
O on ikide tamam doğru on iki gün. Ama on üç basıyorsun yani on üçe geçmek için. on yedi gün diyor. Hızlandırmak istiyorsan da yirmi dört bin dört yüz seksen Bu speed'den lazım diyor. Vay anasını satayım.
Ve aynı zamanda bile işte şu millennial ağacını falan da on iki yapmamız lazımmış.
Tabi. Heh, aynen aynen bak, ee, aferin iyi gördüm ben görmedim bunu. Millennial ağacını on iki yapacaksın. Tower of, Tower of Victory on iki yapacaksın. Bak burada üçünü de gösteriyormuş lan. Queen Sense'i de on iki yapacaksın. Oy, ölme eşeğim ölme. Çok uzun iş. Neyse. <laughs> Bu böyle bir şey. İstediği şeyleri de söylüyor. yedi yüz elli bin e, Copper, iki yüz yirmi beş bin Darksteel, yüz elli bin enerji. Bunları tamamlarsan on üç yaparsın diyor Hacı abi. Buradan hepsini seçebiliyorsun. Kimin hangisini ne kadar istediğini, levellerin hepsini gösteriyor. Daha sonra trainer kısmı var. Buradan karakterini seçiyorsun. Don diyelim. İşte buradan skill'leri seçip ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Komboları momboları denetliyorsun. Ne kadar vurduğunu, ne kadar skor aldığını görüyorsun. Bunu da incelersiniz. Consultation bölümü var. Buradan hangi itemin ne kadar istediğini, ne kadar copper harcadığına kadar yazıp hepsini size çıkartıyor. Ne kadar istediğine kadar bak tıklıyorsun. Hepsini görüyorsun. Buradan Epic'i de seçebiliyorsun. Epic'ten de aynı şekilde. Daha sonra terfi kısmı var. En sevdiğimiz yerlere yavaş yavaş geliyoruz. Terfiden bu Constitution işte malzemelerin ne kadar istediğini hepsini görüyorsun. Tanıtım için gerekli malzemeler, yani level atlatmak için elli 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 dokuz elli elli yirmi dokuz sahip olunan malzemeleri buraya giriyorsun. Sana ne kadar istediğini hesaplaya diyerek hepsini çıkartıyor. Ne kadar eksiğin var. Bu da bu işe yarıyor. Klan etkinlikleri bölümü var. Bir klanın var. Daha geliştiriyorsun. Expedition'ı açacaksın. Boss çağıracaksın. Neler verdiğine kadar görüyorsun. Veya ne kadara çağırabileceğini görüyorsun. Buradan işte sana ne verdiğini gösteriyor. Bak burası Epic Rare, Epic Blue Dragon Scale veriyormuş. Buradan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört olarak gözüküyor. Zaten buralara gelen biliyordur. Bir boss'un ne kadar malzeme istediğini mevcut kaynaklarını yazarak hesaplayabiliyorsun. Klan üyesinin member'ını yazdığın zaman sana e, ne kadar gold gerektiğini, bin gold istiyor. Buraya yazıyorsun, otuz kişinin günlük bağışlaması gereken gold'a kadar gösteriyor. Bu da bence çok avantajlı. Bir kere e, öğrendikten sonra zaten patır patır herkes bilir ne kadar gold bağışlayacağını haftalık. Daha sonra Magic bölümü var. Magic bölümünde düşen bu şartların hesaplamalarını yapıyorsun. Düşen işte bu Blue Devil Stone, Moonlight'ları hesaplıyorsun. Hepsini sana çıkartıyor. Burada powder'lar ne kadar istiyor, ne kadar çıkabiliyor, hepsini görebiliyorsun. İşte Rare'inden Epic'ine kadar powder'ların. Daha sonra bu Resources, bu box'lardan çıkan ne kadar, bak iki K enerji çıkıyormuş bundan mesela. Bunların hepsini görebiliyorsun. Daha sonra kristaller bölümü var. Yine Magic'te çıkabilecek taşların veya elinde bulunan taşlardan ne kadar alabileceğine kadar hepsini görüntüleyebiliyorsun buraya yazarak ne kadar istediğini. Mesela bir tane bundan çağırmak için on, on, onar tane gerekiyormuş. Ve içlerinden boss'tan bunlar düşüyor. Hangi boss'tan ne düştüğünü görebiliyorsunuz. İşte White Cat'ten bunlar düşüyor.
Medium Boss'tan neydi lan bunun ismi? Kase düşüyor. Bunların hepsini göre, görebiliyorsunuz. Daha sonra aslında benim sevdiğim yerlere geldik. Tecrübe etmek diye bir bölüm var. Şimdi şu karakterden baz alalım. Kaç levelmiş? yetmiş yedi level, yüzde doksan bir nokta kırk X P'si var. Ben yetmiş sekiz olmak için ne kadar X P'ye ihtiyacım olduğunu göreceğim. yetmiş yedi leveli yazıyorum. Kaç daha bir X P barım? yüzde doksan bir nokta kırk. yüzde doksan bir nokta kırk abi. Tekrar hani dediğim gibi iki yüz altmış sekiz milyon dokuz yüz otuz beş bin X P istiyor yetmiş yediden yetmiş sekize. Benim yüzde doksan bir nokta kırk X P'm var. Bana gerekli olan yirmi üç milyon yüz yirmi sekiz bin X P'ymiş. Şimdi bu ne işimize yarayacak bu bilgi? Hani ne kadar X P lazım olduğunu. Şimdi abi güçlü klanlarda çoğunuz biliyorsunuzdur. Adam diyor ki haftada iki level alacaksın. Sen bunu hesaplayarak ne kadar X P kasacağını öğrenebilirsin veya ne kadar daha doğrusu X P alacağını, ne zaman level atlayacağını öğrenebilirsin. Örnek veriyorum, ben yirmi üç milyon X P'ye ihtiyacım var. Ulan diyorum. Az çok biliyorum çünkü nerede ne kadar geldiğini. E, bir buçuk saatlik e, Magiç'te on milyon X P kassam, gecede sabaha kadar on milyon, dokuz milyon kastığını varsayıyorum, on dokuz milyon. Bana gerekli olan dört milyon X P. E bunu ben gündüz yaparım. dört milyon kasarım görevlerle görevlerle. Tamam diyorum, ben bir gün içerisinde bu yirmi üç milyon X P kasar yetmiş sekiz olurum. Mantık bu. Hatta yetmiş sekiz olduğumuzu varsayıyorum. yetmiş sekiz. yetmiş sekiz içine için ise iki yüz seksen dokuz milyon sekiz yüz dört bin X P istiyor. Bunu da bu şekilde hesaplayarak rahatlıkla hangi gün level atlayacağınızı öğrenebilirsiniz. Daha bitmedi. Bunun yanında bunları yazdıktan sonra aşağıda harita adından tutun canavar seviyesine kadar ve canavar adını yazdığınızda size ne kadar X P, kaç saatte ne kadar X P kasacağınızı burası gösteriyor. Burada Tony'ye ne kadar bastığınız Tony'ye ne kadar yazıyorsunuz ya. X P, e, iksirlerinize kadar. Hepsini size lap diye çıkartıyor. Çok, hatta aşağıda da videosu var. Burayı izleyip yapabilirsiniz bunu da. Kısa geçmek istiyorum burayı da. Daha fazla hani vakit almamak için. Ve ortalama yetmiş sekiz ile yetmiş dokuz arasında altmış bir bin power'ın üstünde olmanız gerekiyor diyor. Önerilen güç. Tabii bu kadarla kasamazsın. O ayrı bir konu. Daha fazla olması lazım. Burası biraz yanıltıcı. Ve en, en çok sevdiğim yer harita kısmı. Harita kısmında gizli zirve denen bir bölümle karşılaşıyoruz. Bu bölüm bildiğiniz üzere Secret. Secret'te ben abi X P kasmayacağım ya. Ben burada maden kasmak istiyorum ama neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Bu arada birden altıya kadar. Bu gözüken bölüm yedi F'i de göstereceğim. Ben maden kasacağım. Darksteel lazım bana ya. Abi geliyorum. Koyu renkli çeliğe tıkladığımda bana sarı ve kırmızı Darksteel'lerin yerlerini gösteriyor. Nerelerde spawn? Hepsini. Aramakla uğraşmayın. Gidin tek tek bakın. Mis gibi de kazın. Sarı Darksteel, bak bunun yerini biliyordum. Bunu da biliyordum. Şey, harita güncel. Kesinlikle bu şekilde on on beş dakikanızı burada Darksteel arayarak geçirmektense bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Sadece Darksteel de değil. Abi enerji. Enerji ihtiyacınız var. Tıklayın enerjiye, nerede çıktığını görün. Sarı enerjiye mis, niye maviyle veya yeşille uğraşasınız ki? Böyle bir şansınız var. Cevher, normal maden.
Al sana kırmızıların yeri. Bitki aynı şekilde. İşte göğüs, sandıklar, hepsinin yeri gözüküyor. Boss çıkarmak için deli gibi kas. Hiçbirini kaçırma. Yerleri belli zaten. Goblin muhafızlar aynı şekilde ve yedi F'in yine yedi F'te çıkan Dark Steel'lerin yeri, cevherlerin yeri, bitkilerin yeri, enerjilerin yeri. Hepsi mevcut. Ve bossların çıkış süreleri de yazıyor. Mavi bosslar otuz dakikada bir, e, bu sarı bosslarsa bir saatte bir. Daha sonra orta karık haritalarda Bitchin' Tom, Ginkgo Valley, Snake Pit, Viper Priest, e, Viper Beast Plain, Red Moon, Sabuk, Sabuk yine buralarda sandıklar nerede çıkıyor hepsini görebiliyorsunuz. Burada gidin sandık toplayın. Daha sonra yine aynı şekilde Spiritual Center'da araya da kırmızı otların nerede çıktığını ve diğer haritalarda enerjilere kadar hepsini gösteriyor. Yine altında Fantasy Area'da yine işte otlar, madenler, enerjiler, Dark Steel'ler hepsini görebiliyorsunuz. Desert Road'da yine aynı şekilde sandıklara kadar hepsini gösteriyor. Her şey var. Daha sonra yine Valley'de bir F, iki F, üç F, dört F, Dark Steel'lerin sarı ve kırmızıların yerleri, hepsinin ayarlarını buradan bakıp gidip görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük bir avantaj, çok büyük fark yaratabilecek bir yer öneriyorum. Hele ki yerlerini bilmiyorsanız bu size çok büyük bir zaman kazandıracak. Secret'e girdiğinizde on dakikanızı sandık veya enerji Dark Steel aramakla uğraşmıyorsunuz. Gidin bakın, yoksa diğerine geçin. Vakit kaybetmeyin. Bunu bize yayında bir arkadaşımız gösterdi. Ben resmen ateşi görmüş eski insanlar gibi <laughs> hissettim kendimi, ateşi bulmuş gibi sevindim. Çünkü ben de bilmiyorum yerine. Bu bana çok büyük bir artı katacak, zaman kazandıracak. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle kullanın ve bunu bizlerle paylaşan arkadaşa bir teşekkür etmeyi unutmayın. İşinize yarıyorsa. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz eğer, hoşunuza gittiyse, yararlı bir bilgiyse, hani bunu size aktarabildiysek ne mutlu bize. Ben çünkü bu tarz bilgilendirici şeyleri paylaşmayı çok seviyorum. Önerilere tamamen açığız. Ne istiyorsanız, ne eksik görüyorsanız bize iletin. Yorumlarda belirtin. Gerekirse Discord'a gelin, özelden yazın. Kafanızı esti, gelin abi Discord'dayız hep. Gelin iki muhabbet edelim. Bilgi alışverişi yapalım. Birçok şeyi yayından öğreniyoruz zaten. Yayından öğrendiklerimizle gelemeyenler, çalışanlar veya müsait olamayanlar için videolarını çekip YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Hepsinin linki aşağıda olacak. Bunun da dahil. Tekrar hatırlatayım. Twitch'te iki günde bir yayın yapıyoruz. Gelmeyi unutmayın. Böyle bir bilgiyi de kullanmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Çok büyük bir artı. Şimdiden beğenen elleriniz dert görmesin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. İstediğiniz video varsa da belirtmeyi unutmayın. Onu da çekeriz. İstek talep olursa. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.